Bu hafta sizler için seçtiğimiz kitap Hacı Yiğit'in kaleme aldığı Islak Damlalar. Islak Damlalar, şair Hacı Yiğit'in ikinci şiir kitabı. Şiire lise yıllarında başlayan Yiğit, sevda, vatan ve millet sevgisi temalarını işlemekte. Dalgalan Albayrağım adlı şiir kitabını bin dokuz yüz seksen üçte yayınlayan Yiğit, bin dokuz yüz doksan üç yılında ise Bosna Hersek dramını konu alan Yozgatlı ozanların şiirlerinin yer aldığı ve Sorgun Belediyesi tarafından yayınlanan Ağla Çınarım Ağla adlı ontolojiyi hazırladı. Kültür Bakanlığı arşivinde halk şairi olarak kayıtlı olan Hacı Yiğit, şiirlerinde Sancaki mahlasını kullanmakta. Islak Damlalar kitabında onlarca şiirini bir araya getiren Yiğit, kitabında yöresel şiirlerinin yanı sıra sevda şiirlerini de yer vermiş. Bölgesinde meydana gelen gelişmelerden de bağımsız kalmayan Yiğit, Yozgat yöresindeki kültürel etkinlikler ve bazı toplumsal olaylar hakkında yazdığı şiirleri de bulunmakta Islak Damlalar isimli kitabında. Şiirlerinde hece ölçüsü kurallarının titizlikle uygulandığı gözlenen Islak Damlalar, halk şiirinden hoşlananlar için keyifle okuyabileceğiniz bir kitap.